Ben sözümü tuttum. Şimdi sıra sende. Hadi.
Vallahi helal olsun Kamil. Hem sözünün hem de bileğinin hakkını verdin ha.
Eyvallah. Alayım hadi. Bana bak dediğim gibi ha. Borç benim borcum. Bundan sonra doktor hanımı kimse rahatsız etmeyecek.
Sen nasıl istersen Kamil, sen ne dersen o. Al bakalım.
Hadi eyvallah.
Kamil, hani olur ya insanlık hali, parayı ödeyemeyecek falan olursan bana haber ver, beraber başka mevzulara gireriz.
Ha.
Sen de kazanırsın, ben de kazanırım.
Bakarız dayı. Sen şu kuşuna bir sahip çık hele de.
Beyaz, bak ben sana diyeyim, bu gelecek, bu dayısına gelecek. <laughs>
Ha? Kamil, sana çok güzel bir haberim var. Ay.
Benim de size güzel bir haberim var. Buyurun.
Bu ne?
Aç bir bak.
Bunlar çocukluk bileziklerim. Almışsın.
Alacağız dedik. Aldık haliyle. Bu arada o adamlar bir daha seni rahatsız edemeyecek. Dün de söylediğim gibi bir yanlış anlaşılma olmuş. Güzel güzel konuşunca ikna oldular.
Yani bunlar benim çocukluğum. Yani benim için ne kadar kıymetli olduğunu tahmin edemezsin. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne yaptık ki?
Yani daha ne yapacaksın? Önce babamı kurtardın. Şimdi çocukluğumu.
Estağfurullah. Sen ne söyleyecektin?
Babam. Babam iyileşti çok şükür. Yani doktorlar 3-4 saate çıkacağını söylediler. Çok şükür.
Çok şükür. Çok şükür, çok sevindim. Gözün aydın.
Çok sağ ol. Yani müsaitsen kalmanı çok isterim. Babamın da hayatını kurtaran kişiyle tanışmasını isterim yani.
Ha, tabii, tabii. Tabii kalın.
Gönül, bir bakabilir misin kızım?
Çok sağ ol tekrar.
Özür dilerim bey amca. Böyle olsun istemezdim. Gerçi basit bir özürle de hallolacak şey değil ya. Ne yaptım lan ben? Ne oldu oğlum sana? Eski ben olacaktım var ya. Çoktan işi bitirip çıkmıştım. Ulan biri bir gün bana çıkıp deseydi ki, gözlerini bir taşra kasabasında açacaksın bir gün. Hadi lan oradan, ne işin var benim orada derdim. Şimdi kaybetmekten korkuyorum. Benim bir ailem varmış biliyor musun bey amca? Bir annem, kız kardeşim. Ve ben o kadına da anne bile diyemedim. Ve sana bir şey diyeyim mi? Ben hayatımda hiçbir yerde kendimi böyle huzurlu hissetmemiştim. Ama şimdi sen uyanırsan bu rüya bitecek. O tertemiz çarşaflara İskender'in kanı bulaşacak. Ve ben arkamda bir enkaz daha bırakmış olacağım. Ama uyanmazsan ben de uyanmayacağım. Söylesene bey amca. Sen olsan hangisini seçerdin?